Bizim sosyal yardım, sosyal hizmet e, mantığımızda e, talep odaklı olmaktan arz odaklı olmaya evet. geçtik. Asıl değişiklik budur. Bakın, bundan yirmi sene önce vatandaş bir sosyal hizmeti alabilmek için devletin farklı birimlerinde kapı kapı dolaşır. Ee, ya alır ya alamaz. Neyse işte o sonucu e, alıp alamaması ayrı. Ama şimdi biz vatandaşın bize gelmesini beklemiyoruz. Gelip kapı kapı dolaşıp ya benim bir engelli e, e, çocuğum var, bununla ilgili hizmet istiyorum ya da işte yaşlı bir e, e, yakınım var vesaire demiyor. Doğrudan biz arz odaklı e, hizmeti ayağına götürüyoruz ve ona uygun e, hizmet modelini belirleyerek E, e, ihdas etmiş oluyoruz. Bu sosyal hizmetlerde AK Parti iktidarlarının e, en önemli e, dönüşümlerinden birisidir. Ve bu arz odaklı hizmeti yaygınlaştırabilmek için de işte biraz önce söylediğim gibi her ilçeye bir sosyal hizmet merkezini yaygınlaştırarak e, arz e, odaklı sosyal hizmetlerimizi dağıtmış olacağız.